Bu her zaman çile yani.
Yarım saat geç kaldığı bile oluyor ya.
Yarım saat.
Evet.
kırk beş dakikadır falan otobüs bekliyorum yani.
Bir saat falan beklediğim oldu, evet.
Bir saat bekliyor musun?
Onlarca dakika geçiyor ama duraklardan otobüs geçmiyor. Uzun bekleyişlerin sonunda gelen de hınca hınç dolu olunca yolculuk tam bir çileye dönüşüyor.
Bu her zaman çile yani halk için her zaman bir çiledir yani bu. Herkes her yere geç kalıyor.
Otobüs durağındayız. Işıklı göstergeyi gösterelim. elli dokuz R iki dakika sonra gelecek diyor. Bakalım gerçekten de gelecek mi? Kronometremizi başlattık. elli dokuz R iki dakika sonra gelecek mi? Hep birlikte bekliyoruz. Şu anda on beşinci dakikaya geçtik. elli dokuz R hala ortada yok. Beklemeye devam ediyoruz. Bakalım gecikme kaç dakika olacak?
Ben yarım saat bekliyorum.
Yarım saat.
Evet.
otuz ikinci dakikadayız ve beklenen otobüs elli dokuz R şu anda geldi. Tam otuz iki dakika gecikmeliyle gelen otobüse vatandaşlar şu anda binmeye çalışıyor.
Yarım saati geçiyor.
Yarım saat.
Aynen.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Niye gelmiyor?
Niye gelmiyor? Bence İ B B görevini yapmadığı için gelmiyor. Biraz önce baktım, burada ekran var. üç dakika gösteriyordu on beş dakika önce. O üç dakika bitmedi. Demek bizim dakikalarımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dakikalarıyla bir değil.
Şimdi de uygulamaya girdik. yüz yirmi iki M'yi seçtik. iki dakika gösteriyor. Saatimiz de sekiz elli beş. Bakalım yüz yirmi iki M iki dakika sonra otobüs durağına gelecek mi?
E-okulumda göstereyim isterseniz. Yarım gün geç, yarım gün geç, geç, geç falan hep öyle.
Otobüs yüzünden mi?
Otobüs yüzünden maalesef.
yüz yirmi iki M'nin sekiz elli beşte gelmesi gerekiyordu. Saat şu anda dokuzu altı geçiyor. Yani on bir dakika gecikti. Ama süreden ziyade bakın yüz yirmi iki M'ye tıklıyorum ve uygulama ne diyor? Seçtiğiniz hatta ait otobüslerin bu durağa geliş zamanı verisi bulunmamaktadır. Yani otobüsün bilgisi uygulamadan kayboldu an itibariyle.
Binemedim mesela ben. Bir arabaya binemedim. İkinciyi bekliyorum.
<laughs> İşimiz gücümüz var. Herhalde kovuluruz diye düşünüyorum.
Diyelim ki Mecidiyeköy gibi yoğun bir noktada otobüslerin gecikme sebebi trafik. Başka bir noktaya geldik. Kağıthane'de İgdaş durağındayız. Burası oldukça sakin ve trafiksiz. Uygulamayı açtık. Bakalım Eminönü ne gösteriyor? dört dakika gösteriyor. Saatlerimiz de şu anda onu on altı geçiyor. Bakalım Eminönü otobüsü dört dakika sonra buraya durağa varacak mı? Şu anda saatlerimiz on kırk beşi gösteriyor. Aradan yirmi dokuz dakika geçti ve hala otobüs gelmedi ve hala uygulamada dört dakika sonra gelecek olarak görünüyor Eminönü otobüsü ve daha da ne zaman geleceği meçhul.